Kıymetli hocam, değerli hazırun. Ben de e, hocamın da bahsettiği gibi İslam'da insan haklarının teorik zemini var mıdır? İslam düşüncesinde reel ideal gerilimi arasında insan hakları teoremi üzerine bir bildiri sunacağım. E, müsaadenizle bildirimi vakit e, getirmek zor olduğu için önemli kısımlarını okuyarak arz etmek istiyorum. İnsanı ve haklarını bilmek, insanın idrak çabasını ve arayışını kavramakla ilintilidir. Bu yazının amacı, insan hakları teorisinin klasik İslam bilimlerindeki temellerini ortaya koymaktır. Böylece modern dönemde kavramsallaşmış olan insan hakları teorisinin nazari anlamda klasik İslam dönemlerinde nelere tekabül ettiği irdelenecektir. Burada konu sosyolojik tahlillerden ziyade metodolojik perspektiften ele alınacaktır. Bu minvalde İslami ilimlerin bilim dalı haline tekamül etmiş, tekamül eden metodolojik yönteme sahip fıkıh, kelam ve tasavvuf bilimleri açısından insan haklarının bir yansıması gösterilmeye çalışılacaktır. Bu yazının eleştirel muhatabı ise modern insan hakları düşüncesinin nas yani dini metin merkezli olarak tikel ayet ve hadisler üzerinden meşrulaştırmayı benimseyen çağdaş İslam düşüncesidir. Bu tikelci yaklaşımla her konuda olduğu gibi insan hakları konusunda da kayda değer bir şeyler söylemek mümkün gözükmemektedir. Bunun aksine önerimiz insan hakları ve benzeri diğer modern kavramların klasik dönemde karşılık geldikleri teorik zeminleri bulup, zeminleri bulunup ona göre İslam düşüncesi içerisindeki yeri tespit edilerek yol almaktır. Nitekim birçok diğer konuda olduğu gibi insan hakları da tek bir veçhesi bulunan bir konu değildir. İnsan haklarını sadece hukuk, sadece sosyoloji, sadece psikoloji veya sadece toplum ve tarih merkezli okumak doğru olmadığı gibi, İslam düşüncesi bakımından da sadece fıkıh, sadece kelam veya sadece tasavvuf merkezli okumak doğru sonuçlar vermeyecektir. Bunun aksine her bir bilim dalının katkı sağlayacağı interdisipliner bir yaklaşım benimsemek isabetli olacaktır. Bu sebeple bu yazıda İslami ilimlerin metodolojik üç temel bilim dalı üzerinden insan haklarının teorik zemini araştırılmıştır. İslam düşüncesinde, düşünce tarihinde metodolojisi olan üç temel İslami ilim ortaya çıkmıştır. Bunlar fıkıh, kelam ve tasavvuf bilimleridir. Şimdi burada fıkıh metodolojisinde insana bakış üzerinden insan haklarının teorik zeminine geçebiliriz. İlk önce fıkhın kurucusu tarafından yapılan tanımından başlayabiliriz. Ebu Hanife'ye göre fıkıh, kişinin hak ve sorumluluklarını bilmesi olarak tanımlanır. Muhtemelen Ebu Hanife'nin fark ettiği şey, İyi, doğru ve güzelin diğer toplumlarda da var olabileceğiydi. Dolayısıyla bunları akıl tartışmaları çerçevesinde İslami perspektifle evrensel değerlere taşımak gerekmekteydi. Bu fıkhın en büyük başarılardan biri olarak nitelendirilebilir. Fıkıh içinde insan haklarını iki şeyde aramak gereklidir. İlki insana bakışı, ikincisi adalet düşüncesi. Fıkıh hem teorik hem de tarihsel olarak salt hukuk veya salt teklif olarak görmek ve okumak isabetli bir bakışı, bakış açısı değildir. Öncelikle fıkıh, kurucu tanımında olduğu üzere hak ve sorumluluk dengesini esas almakta, bununla birlikte metafizik imaları her zaman taşımaya devam etmektedir. Fıkıh, fıkıh diğer hukuk sistemlerinden ayıran en temel vasıflardan biri de bu yönüdür. Fıkıh ilminde insan üzerine tahliller genelde fıkıh usulü alanında yükümlülük e, bahsinde bireysel sorumluluk kuramı çerçevesinde ele alınır. Burada yükümlülüğün meşruiyeti izah edilirken, metafizik temeli gündeme alınırken alınarak varlık anlayışı da dikkate, anlayışını da dikkate alan bir açıklama getirilir. Buna göre ilk sözleşme yaratıcının insanı muhatap aldığı, aldığını beyan ettiği ahittir. Bu da Kur'an-ı Kerim'de ilk ahite dayanır. Araf suresi yüz yetmiş iki. Fıkıh usulünde hitabın sonucu olan sorumluluk bir emanet olarak görülür. Bu emanet insana verilen akıl ve zimmete bağlanmıştır. Dolayısıyla özgürlük, dokunulmazlık ve mülkiyet haklarının tamamı bu akıl ve zimmete dayanır. Hatta Hanefi usulcülere göre insanı diğer canlılardan ayıran sadece akıl olmayıp aynı zamanda sorumluluk sahibi, yani hak ve vazifelere ehil olmasıdır. Bu izah, insanın bireysel olarak Allah'ın hitabına muhatap olması bakımından böyledir. Ayrıca fıkhın toplumsal yönü de bulunmaktadır. Klasik furu fıkıh eserlerinin insan hayatını önceleyen ve insana ve varlığa ilişkin bakış açısını yansıtan fıkıh sistematiği özgün bir karaktere sahiptir. Nitekim kurucusu Ebu Hanife, fıkhın konularını tertip ederken öncelikle Tanrı'ya karşı sorumlulukları, ardından diğer insanlara, diğer insanlarla yakın ve uzak münasebetleri, ardından birey ve topluma karşı sorumlulukları ve en sonunda insan hayatının sona ermesinin ardından yapılacak işlemleri nazar itibarı almıştır. Fıkhın ayrıca dünyada sosyal nizamı tesis etmek ve sosyal güveni karşılamak amacı, amacına yönelik bir yöntemin de olduğu unutulmamalıdır. Bütün bu konu ve enstrümanlarıyla fıkıh, adaleti gerçekleştirmeyi hedeflemektedir. İslam hukuk felsefesi bağlamında insan haklarına baktığımızda birkaç açıdan yansımasıyla karşılaşırız. Burada iki örnek vererek yetineceğiz. Bunlardan ilki insan hakları ve ihtiyaçları bağlamında İslam hukuk felsefesinin teorik izahıdır.
İnsanın biyolojik isteklerini giderme ihtiyacı ve bu ihtiyaçların elde edilme yollarının bulunması bazı sosyal kurum ve kurum, e, kuruluşların keşfini sağlamıştır. Mesela insanın cinsel arzu ve istekleri onun aile kurumunu keşfini sağlamıştır. Bunun sonucunda insanoğlu birbirine ihtiyacı olduğunu anlamış ve ortak hareket etmenin gereğini keşfetmiştir. İnsanların birlikte yaşaması ise, yaşamaları ise bir tertip ve düzeni gerektirmektedir. İşte hukuk burada ortaya çıkmaktadır. Bunun sonucu olarak insanın başta yaratıcısına olmak üzere kendisine, ailesine, çevresine, topluma ve genel manada tüm insanlığa karşı bazı görev ve sorumlulukları olduğu ortaya çıkar. Böylece hukukun temeli olan birey toplum ilişkisine ışık tutulmuş olmaktadır. İnsan hakları bu alandaki bir denge ile korunmuş oluyor. Dinin amacının da insanlara ihtiyaçlarını giderme yollarını öğretmek, öğretmek, onların huzurlu ve mutlu yaşamalarını sağla, sağlamak olduğu düşünüldüğünde bu mutluluğa ulaşmanın ise gerekli araç ve şartlarının oluşturulmasına dayandığı görülmektedir. İki, İslam hukuk felsefesinde yer alan ikinci bir teori ise makasıt teorisi çerçevesinde insan haklarının konumudur. Makasıt, külli bir bakışla dinin, yani İslam'ın temel gayelerini tespit ederek onlara yönelik tehditleri kaldırmak üzere konulan önlemleri beyan etmeyi amaçlayan bir teori oluşturmuştur. İslam'ın korumayı öngördüğü beş temel külli esas, can, din, akıl, nesil ve mal olarak tespit edilmiştir. Bunlar çoğunlukla kişi dokunulmazlığı ile ilgilidir. Avrupa İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nde belirtilen, hiç kimse özel hayatı, ailesi, meskeni veya yazışması hususlarında keyfi karışmalara, şeref ve şöhretine karşı tecavüzlere maruz bırakılamaz. Herkesin bu karışma ve tecavüzlere karşı kanun ile korunmaya hakkı vardır maddesindeki konulara karşılık gelir. Modern dönemde ortaya çıkan değişim olgusu hem kadın, hem birey, hem de aile için çoğunlukla olumsuz sonuçlar doğurmuştur. Örneğin, hukuk ahlak ilişkisi bakımından modern Batı hukukunun da çıkmazda kaldığı en temel sorunlardan biri cinsel tercihlerdir. İnsan hakları bağlamında mutlak özgürlük iddiasına sahip Batı düşüncesi, hukukun ahlaki zeminini zora sokan bu aşamayı, bu aşamaya gelmiştir. Klasik fıkıhta birey ve tür olarak insana zarar veren hiçbir şey ahlaki olamaz ilkesi vardır. Dinin korumayı amaçladığı beş unsurdan üçü insanla ilgilidir ve onlar can, akıl ve nesildir. Neslin korunmasındaki zaruri gaye insan türünün korunması ve devamlılığıdır. Nitekim intihar da birey ve tür olarak insana zarar vermektedir ve toplumun korunması ilkesine aykırıdır. İkinci olarak kelam ve insan hakları.
İnsan hakları açısından meseleye bakıldığında dünyada, dünyaya yönelik veçesiyle bu konu din ve vicdan hürriyeti çerçevesinde ele alınır. Daha da temelde meselenin metafizik zemini insanın fiillerinde özgür olup olmadığı tartışmasıdır. Bu konuda detaya girmeden ehl-i sünnet maturidi inanç esasının kelam yöntemine dayalı olarak ortaya koyduğu sonucu zikretmekle yetineceğiz. Maturidiliğe göre insan Allah'ın hikmeti gereği kendisine tanıdığı cüzi irade ile fiillerinde tercihte hürdür. İnsan haklarının teorik ahlak ile münasebeti de kelami bir zemin, e, zeminde nazari olarak mutezile kelam yönteminde açıklanır. Örneğin Kadı Abdülcebbar'ın insan ilişkilerinin varlık bulma seviyelerini kategorize ettiği hiyerarşik düşünce bunun nitelikli izahlarından biridir. Ona göre insan ilişkileri dört kategoride ortaya çıkar. Bunların ilki akli hakikat kategorisidir. Burada beş duyu ile idrak edilenlerle birlikte hatta bunun ötesinde insanın zihnen ulaşabileceği bir varlık düzeyi bulunur. Mesela akıl bu seviyede emanetin iade edilmesi gerektiğini kavrar. İkinci kategoride ise ise lisani seviyede varlığı idrak üzerine e, kelimeler vaz ederek bunların birbiriyle ilişkisini keşfedip lugavi hakikat mertebesine ulaşır. Mesela bu seviyede vaz edilen emanet kavramı daha sonra emaneti iade etmek bir vecibedir kuralına intikal eder. Bu seviyede vaz ve kuralın doğruluğunu ve gerçekliğini tam olarak emin olamadığımız için üçüncü seviyede ise din yani şer'i hakikat devreye girer. Önceki seviyelerde insanlar tarafından ulaşılan seviyeyi onaylar ve veya reddeder. Örneğin emaneti iade etmek bir vecibedir ifadesi dini metinlerde emaneti ehline veriniz şeklinde kesinleştirilmiştir. Dördüncü olarak ise ve son seviyede örfi hakikat ortaya çıkar. Yani ilişki formlarının ortaya çıktığı, yeni ilişki formlarının ortaya çıktığı bu mertebede şer'i varlık ile irtibatlı fiiller vardır. Bu seviyedeki ilişkiler şer'i hitap sonrasında meydana gelip taarruf haline gelerek, insanlar arasında örf haline gelerek henüz şeriat tarafından tanımlanmamış ilişki formlarıdır. Kelam ilminin temel konularından husun ve kubuh, fiillerdeki güzellik ve çirkinlik ile ilgili tartışmaların bir parçası olan insan ilişkilerinin teorik zeminini izaha yönelik olan bu teori, modern insan hakları düşüncesine bir zemin olarak görülebilir. İnsan ilişkilerinin ortaya çıkışı ve dinle irtibatı konusunda kelamcılar tarafından insana bakış açıları, açıları geliş, açılarını geliştiren bu ve benzeri teorilerin yeniden yorumlanması ve güncellenmesi gerekmektedir. Bu tarz konuların problem edindiği temel sorun, insanın fiillerinin Tanrı karşısındaki konumudur. Yani fiillerde özgürlük ve irade sorunlarıdır. Metafizik boyutu olan bu tip teoriler insana yüklenen anlamı göstermesi bakımından son derece önemlidir. Son olarak tasavvuf ve insan hakları konusuna gelirsek, İrfan ilkesi tasavvuf metodolojisi tarafından temsil edilir. Bu metodolojik zeminde insan tasavvuru ahlak çerçevesinde oluşmuş ve bir takım manevi meziyetlere göre insanın varlıktaki konumu ve birbirleriyle ilişkilerini, ilişkileri yorumlanmıştır. Nitekim tarihimizdeki İbn Arabi, Sadreddin Konevi, Ahmet Yesevi, Mevlana Celaleddin Rumi, Hacı Bektaş Veli ve Yunus Emre gibi büyük tasavvuf düşünürleri aynı zamanda birer insan düşünürüdürler. Bu bağlamda meseleye bakıldığında ise insan merkezli bir düşünce vardır ve burada yaratılanı yaratandan ötürü sevme ilkesi hakimdir. Kur'an-ı Kerim'de kim bir insanı bir can karşılığı veya yeryüzünde bir bozgunculuk çıkarmak karşılığı olmaksızın öldürürse o sanki bütün insanları öldürmüştür. Her kim de birini hayatını kurtararak yaşatırsa sanki bütün insanları yaşatmıştır. Maide suresi otuz ikinci ayette buyurulmaktadır. İmam Maturidi bu ayetin Allah'ın haksız yere öldürülmesini haram kıldığı bir insanı öldürmeyi helal sayan kişinin tüm insanları öldürmeyi helal saydığı manasına geldiğini ifade etmiştir. İrfani yaklaşımın ve tasavvuf geleneğinin sevgi ve muhabbet merkezli insan tasavvuru, insan haklarının pratiğe yansıması ve içselleştirilmesi bakımından son derece önemlidir. Bu yaklaşımın temelinde ise derin bir ahlak düşüncesi yatmaktadır. İnsanın fıtratında yer alan iyilik ve kötülük meyillerini kabul edip, iyinin hakim kılınması ve kötüyle mücadele bağlamında üstün tecrübeleri içeren tasavvuf öğretisi, insanların birbirinin haklarına saygı duyması yönünde pratiğe yönelik oldukça katkı sağlayacak tecrübe ve argümanlara sahiptir. Nitekim İslam geleneğinde varlık vasıftan üstün sayılmıştır. Yani varlığın üstünlüğü vasıfların üstünlüğünün de üzerindedir. Bir anlamda varlık niteliğin önündedir. Temel üstünlük var olmak, yani mevcudatta insan olmaktır. İslam geleneğinde insan varlık bakımından diğer canlılardan üstündür. Ama insan, insandan insan olmak bakımından üstün değildir. Ancak taşıdığı vasıflarıyla, mesela taşıdığı erdem, ahlak ve benzeri değerlerle üstün olabilir. İslam irfan geleneğinde iyi vasıflar lütuf kabul edilmiştir. Bunlar birer haldir, dolayısıyla değişkendir. Mesela takva bir lütuftur ama haldir, değişebilir. Nitekim mümin takvası ile övünse o hal, o hal artık kendisinde bulunmaz. Bunun aksine Yahudi, Yahudiliği bir kimlik kabul eder ve üstünlüğü ona bağlar. Bir Yahudi diğer insanlardan hiçbir vasfa gerek kalmadan varlık bakımından üstün sayılır.
Efendim toparlayabilir miyiz?
Hocam hemen bir iki şey kaldı, bitiriyorum.
Netice itibariyle irfan ve tasavvuf geleneği gerek gönle hitap etmesi ve gerekse sanatsal veçesiyle insanda kalbi selim ve zevki selimin geliştirilmesinde önemli katkılar sunar. Bu seviyedeki bir insan tasavvurunun insan haklarının pratik yansımasında son derece olumlu ve seviyeli ilişkileri doğuracağı şüphesizdir. İnsanın hürriyeti meselesi kelam ilminde teorik anlamda tartışıldığı gibi tasavvuf ilminde de tartışılır. Tasavvuf, nihai emirde özgürlüğün Allah'a kullukta yani ubudiyette gerçekleşeceğini teorik olarak benimser. İslam düşüncesinde insan sadece akıl veya sadece duygudan ibaret görülmeyip her ikisinin bir arada cem edildiği bir sentezi içerir. Dolayısıyla akıl kıstasına dayalı adalet düşüncesi yanında duygusal yönü temsil eden merhamet de beraberinde yer bulur. Nitekim gücü dengeleyen şeyin de merhamet olduğu kabul edilir. Burada bir mukayese yapmak gerekirse, Batı medeniyetinde aklın katı ve soğuk ilkelerinin benimsediği, benimsendiği bir insan tasavvuru var, var edildiği için merhamet yerine kibir ve acımasızlığın tezahür ettiği bir insan algısı oluşmuştur. İslam düşüncesindeki bedenle ruhun barışık olduğu ve hayatla ölümü birlikte yoğuran dengeli anlayışın aksine Batı'da bir yandan bedenin hazlarına e, tutkun, e, tutkunlukla birlikte diğer yandan ölümden kaçarcasına sanal aleme modern cennet gözüyle bakarak reelden uzaklaşma vardır. İslam düşüncesindeki insan tasavvuru tarihin Selçuklu kesitinde sadece aklı değil, bilakis onunla birlikte gönlü ve zevki de nazari dikkate alan bir düşünceyle yoğrulmuştur. İşte bu gelenek aklı selim ile doğruyu, kalbi selim ile iyiyi ve zevki selim ile güzeli idrak eden insanı yetiştirecek bir medeniyeti kurmuştur. Son olarak, yukarıda anlatılan teorik ve ideal ilkeler ve düşünceler hakikat olmakla birlikte, reel zemine gelindiğinde son yüz elli iki yüz yıl boyunca İslam dünyasında insan hakları bakımından pek de iç açıcı durumun bulunmadığı görülmektedir. Bunun birçok dış etkene ve de iç sorunlara dayalı sebebi bulunmakla birlikte, reeldeki eksiklik ve sorunlar ideal ve teorik inanç ve düşüncemizden vazgeçmemizi gerekli kılmaz. İnsan, insan haklarına son derece saygı duyulan, herkesin hak ve sorumluluklarını mümkün mertebe yerine getirdiği, zulmün ve haksızlığın olmadığı bir dünya ideali her müminin vazgeçilmez hedefi olmalıdır. Teşekkür ederim.